Evet arkadaşlar, herkesin aynı problemi yaşadığını tahmin ediyorum. Şu anda bende sadece şu eski save'ler vardı. Ee, sadece şu save'leri almıştım önceden. Oyuna update geldiğinde yeni bir save alamadım. Eski save'leri de silemiyordum. Şu anda eski save'leri silmeyi denemedim. Lakin yaptığım bir şey sonuç verdi ve yeni bir save alabildim. Bunu nasıl yaptığımı size anlatacağım şimdi. Öncelikle oyunun dosyalarına geliyoruz. Bende şöyle bir sıkıntı vardı. Hemen gelelim. Steam'den User Data'ya giriyoruz. Buraya giriyoruz ve burada oyununuzun save dosyasını bulmanız gerekiyor. Save'leri nereye yapılıyor? Bannerlord'un bendeki save'i bu. yirmi altı on beş elli. Evet, burada sadece şu vardı bende. Sadece şu. Diğerlerine baktığım vakit hepsinde şu remote'u gördüm. Hepsinde remote olduğunu fark ettim. Lakin bende remote yoktu. Çok basit. Girip bir dosya açıyorsunuz ve remote adını koyuyorsunuz. Ondan sonra çıkıp oyuna giriyorsunuz. Eski save'e girdim ben. Eski save'den tekrar bir yeni save aldım. Yeni bir save kurdum. Hatta şöyle deneyelim. Şu benim eski save'im. Oyuna girelim. Burada size soracak. Ee, farklı modüle çalışmak istiyor musunuz? Evet diyoruz ve oyuna giriyoruz. Saatlerce aradım cidden, yani dün geceden beri arıyorum. on saatlik oyunum resmen piç oldu. Böyle bir deneyeyim dedim şunu olur mu diye, çünkü ümitsizce bir denedim ama oldu. Evet, çıkış yaptık. Şöyle geldik. İki adım yürüdük ve farklı kaydet dedik. İsmi de Promoner olsun. Bitti dedik. Ve oyun yükle dediğimiz vakit işte save'imiz burada. Hatta bir girip yükleyelim bakalım çalışacak mı, emin olalım. Şu an taze taze çekiyorum videoyu, hatta denemedim bile çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Ve gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Umarım yararlı olur. İşe de yarar inşallah. Dikkat edin kendinize. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Destek için çok teşekkürler.